İstanbul'da barajların doluluk oranı sıcak havaların etkisiyle son on dört günde ortalama yüzde beş azaldı. Barajların yağış takviyesi almaması durumunda doluluk oranındaki düşüşün daha da hızlanacağı öngörülüyor. Yüksek sıcaklıkların etkisiyle birlikte su kullanım miktarı arttı. Yağışların azalmasının da etkisiyle İstanbul'un barajlarındaki doluluk oranı düşmeye başladı. İSKİ tarafından yapılan ölçümlerde bugün itibariyle ortalama baraj doluluk oranları yüzde altmış bir virgül kırk iki olarak kaydedildi. İstanbul barajları geçen yıla göre daha dolu olsa da önceki sekiz yılın ortalama değerinin altında kaldı. Özellikle son günlerde artan hava sıcaklıkları sebebiyle barajların doluluk oranında hızlı düşüş yaşanıyor. Barajlardaki doluluk oranı aşırı sıcakların da etkisiyle son on dört günde ortalama yüzde beş düştü. Hızlı düşüşün sebebi son günlerde artan hava sıcaklıklarına bağlı su tük-, su tüketiminin artması olarak gösterildi. Barajların yağış takviyesi almaması durumunda doluluk oranındaki düşüşün daha da hızlanacağı öngörülüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.